Ağacım ben ağaç dostum, toprağa kök salmış, rüzgarla dans
Evimin içine girin tavuklar. Ana giremiyor. Nasıl bir çit yaptın? Buradan çıkmışsın mı? Kapı şurayı. Hayır.
sallarım ben seni. Ağacım ben, ağacım ben, göz göze geldik birden.
Tavuk. Tavuk.
Dallarımdan tutup sallarım, birlikte sallanırım.
Ana bak şimdi. Şeyleri bırak kale.
Huzur var,
Kuyruğu içine mi girmiş bunun?
yaz gününde.
Kuyruğu yok bunun. Tavukların kuyruğu var mıydı?
Şarkılar söylerler bana. Sen de
Hala tavuk var.
dur, dinle ağacın sesi.
Sen de yüzmeye gidiyor. Yüzmeyi çok seviyorsun he?
Hı. Hisset bu neşeyi.
Dur yatakta koyayım.
Ben ağacım göze geldik birden.
U- uyurlu suda. <laughs>
Dallarımdan sallarım,
Ben de yüzeyim bari. Oo, köpücük. Ama hala suya yanmıyorum. Yüz yüz. Yerin altında yüz. Şu toprağın içine gir.
Huzur var,
Dur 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 dur. Burada bir canavar var. Hayır hayır gitme gitme. Hayır hayır korktum, beni görecek. Eğil eğil yüz yüz yüz. Yüz. Promenim van. Üstümü kapatacağım. Allah! Şuradan üstümü kapatayım. Şurayı da kapat. Şurayı da. Şurayı da. Şurayı da. Herhalde kapat. Herhalde kapat. Herhalde kapat. Herhalde kapat. Herhalde kapat. Aa, çok karanlık oldu. Mesela olur mu?
Seninle baktık birbirimize.
Tavukun yerine koyayım.
Ağacım ben, ağacım ben, göz göze geldik birden.
Lan.
Dallarımdan tutup sallarım, rüzgarla birlikte sallanırım.
Beni kırdım, ben anladım.
Huzur var,
Anam beni kırmışsın.
yaz gününde. Kuşlar konar dallarıma, şarkılar söylerler
Şurayı kır. Şurayı şöyle koy. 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 Koy şunu.
Dinle ağacın sesi.
Ana. Bir dakika, burada mı sen şunu?
Kalbini duy, içimdeki ses güneş eğil.
Ateş.
Ağacım ben, ağacım ben, göz göze geldik birden.
Canavar gitti.
Dallarımdan tutup sallarım, rüzgarla birlikte sallanırım.
Sıkıştım diye korktum. Hmm. Bu nasıl bir yer? Ana. Her şey gerçekçi. Şuna bak. Neydi bu? Neymiş bu?
Zümrüt.
Zümrüt.
Hı hı.
Gerçek zümrüt de var bunda. Bak burada zümrüt.
Hı. Ne işe yarıyor?
Hı?
Ne işe yarıyor?
Zümrüt. Köylüler oyunda zümrüt seviyor. Ben bir kere bir tane köylü gördüm, zümrüt verdim.
Hı.
Da, bir daha da gitmiyor. Sevdi beni galiba. Hı. Ana! Lan! Buraya! Aa! Açıyor. Aa, bebek çok tatlı.
Hı.
Koyunlar, koyunları besleyince ne oluyor biliyor musun?
Hı.
Normal Minecraft'ta canlı Minecraft.
Hı hı.
Yavru doğuruyor.
Aa,
Al sana yemek. Yemek, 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 yemek. Bir sürü. Yesene. Lan ye. Aa, koşma çorbası vermişsin. Kaç kaç kaç. Anne, anne koşmakla dolacak. Aa, lan Minecraft'ta, Minecraft'ta, Minecraft'ta şu, şu şeyi buldum. Şeyi. Neyi bu?
bu ne?
Şu şeyi. Şu şeyi böyle. Şu şeyi. <laughs>
Bu kız mı?
Evet. Hayır şu şu gölü.
Göl. Hı.
Aa! Yine hiçbir şey görmüyorum.
Hiçbir şey görmüyorum. Ne lan burası? Çık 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 çık. Çık çık yukarı çık. Hı. Dur ben ne deneyecektim? Şuna. Dönmüyor. Dönsene. Bitti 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 bitti. Bitti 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 bitti. Dönmüyor. O yandan çıksak niye olmuyor?
Hareket etmiyor ki.
Bir güzel doluyor. Nasıl yetişir? Yosun. Yarın kahvaltıda yosun yiyeceğiz.
Hı.
Eve git. Nerede benim söyleyelim? Bu burada orada bir, burada bir. Burada. Kurbağa. Aa, Green arkadaşı. Al sana bugün yemekte yiyorsun. Al sana bugün yemekte yiyorsun. Yiyorsun. Al yiyorsun. Al. Al. Yesene.
Sevmiyor demek. Şimdi su, suya atman lazım.
<laughs> Ne? E tamam da suyu sevmiyor. Suya gitmeyi sevmiyor. Uyuşan mı? Burada bir kılıç var.
Hı, ne kılıcı o?
<laughs> Uyu uyu uyu.
Yatan da nasıl bir yerdeyim şöyle?
Robotumun üstünde. Kulağın, kulağı kırıldı bak. Kulağı kırıldı robotumun.
Niye?
Uyu, uyudum. Elinde yosun var.
Hı hı.
<laughs> Çok kötü koktu.
Yosunlar kokuyor mu?
Bu neymiş?
Hı?
Bu neymiş?
Tuğla.
Ne tuğlası?
Normal.
Peki bu?
Taş tuğla.
Lan bu ne?
Taş.
Değişik bir taşmış. Bu,
Kum taşı.
bu Creeper kum taşı baksana.
Hı, suratına benziyor.
Onun suratı işte.
Hı.
Bu neymiş?
Yıldızlı taş.
Yıldızlı mı?
Hı.
Acaba koysak yıldız mı çıkıyor?
Yok be.
Nasıl?
Yaldızlı yani daha doğrusu.
Hı?
Parlak şeyleri var taşın.
Parlamıyor. Kurbağa gördüm sen. Aa bak ben işte buna zümrüt verdim, bana bir şey ver. Dur, zümrüt almalıyım ben. Zümrütçü Bey. Sana zümrüt verebilirim. Hem de bedavaya. Zümrüt vereceğim sana. Zümrüt. Vereyim mi? Vereceğim sana zümrüt. Vereceğim. Adı. Verdim. Ee, ben. Balkabağı. İşte. Evet. Bak. Gördün mü?
Hı.
Balkabağı aldım.
Zümrüt verip bal kabağı aldın. Çok pahalı.
Evet. Hı?
Çok pahalıymış.
Bir şey... Neye basınca gidiyordu?
Muhtemelen çarpı vardır bir yerde.
Çarpı nerede? Ah. Bunları koy biliyor.
Nerede mi?
Bunları koy biliyor musun?
Hı.
Bunu ee,
Hı.
buraya. <laughs> Bir daha sana bir şey vereceğim. Yüzü var mı bunun bakayım? Yok.
Yok. Bildiğin gerçekten kabak.
Bende var mı o? O okey. Ben de öyle bir şey. Ben de öyle hiç normal bal kabağı yok ki. At şunu, bedavadan bir daha zümrüt vereceğim. Zümrüt. Ana bak, eline bir şeyler al. Hı. Sana zümrüt vereceğim. Zümrütümü görmüyor musun lan?
Zümrüt vereceğim, zümrüt. Zümrüt istiyor musun önce, istemiyor musun? İstiyor musun? İstemiyor musun? İstiyor musun? İstemiyor musun? Yapıyorum. Ben bir mantar yaparım. Hey, mantar verelim, mantar. Ver, el ele vereceğim. Ben sana zümrüt vereceğim. Ah! Yan! Bir yerinde dur. Bir yerinde dur. Bir yerinde dur az. Az. <laughs> Yaptım yaptım yaptım. O yaptım baby yaptım. Mantar. Al sana mantar. Mantar yakacağım sana olsun da gayet benim sahibim. <laughs> Mantar mantar güç kokusudur. Zehirli mantar. Niye koyulmuyor? Şimdi niye koyulmuyor? Aa! Bitti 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 bitti. Aa! <laughs> Bir daha yapacağım. Hı? Oo, düştüm çukurun için. Şunu. Hop. At. Hop. Huu. Şunu at. Zümrüt bloklar neler yapabiliyorum sana. O öğreteyim mi?
Hı.
Bak bunu aldım. Şimdi bunu geçtim. Bak hop hop. Zümrüt. Yatak sana bedavadan zümrüt veriyorum. Hop. O zıpladı düştü yere. İyi değil mi? Sana bedavadan zümrüt veriyorum yatak. Aa! Sana bedavadan zümrüt veriyorum yatak.
Sen, seni hiç kimse görmemeli. Sana bir şey yapacağım. Ama hiç kimse görmemeli. Tamam mı? Almıştım. Hiç kimse görmemeli. Burada yatak oldu. Şimdi görmemeli. Şimdi görmemeliler çünkü. Çünkü seni hiç kimse göremeliler. Görmeliler ve göremeliler. Çünkü onlar benim göremeliler.
Görünmen ne lan?
Göremen, tatlı göremen. Göremenin göremensi. Ee, şunu şuraya koy. Ee, şunu da şuraya koy. Şunu da şuraya koy. Hadi patla. Ormana görünün arkadaşlar. Oh, oh, lan o nasıl bir kırma? Buradan buraya. Uzaya.
Yine atladı.
Minecraft'ta uzaya çıksak nasıl oluyormuş biliyor musun?
Nasıl?
Kare kare.
Hmm.
<laughs> Hem de çok kare. Çok kare ve çok kare.
O zaman da videoyu kapat.
Niye?
Sinema saatimiz geldi.
Hayır gelmedi.
Hı hı.
Bak bir şey yapacağım. Dur bir şey yapacağım.
Bundan sonra kapat.
Hı? Hayır demedim. Hayır. Demedim olmaz. Şuraya bir yere yapayım. Ee, şurada bir yerde. Nereye yapsam karar da veremiyorum. Şimdi şimdi kanlar var he? Kanları patlatayım da görsen. Çok güzel dişler burada. Çürük dişler burada.
Ben çok diş gibi oldu. <laughs> Hadi kapat videoyu.
Dur bir şey yapacağım.
Ama bir şey yaptın.
Tam burada da orada video.
Kapatır mısın?
Tamam.